Ben Yusufcan. Bugün Build Build of Treasure oynuyoruz. Söyleyemedim ismini. Pek unuttuğum için. Bu oyunda şimdi size e, nasıl e, jetpack'le bug oluştururuz onu göstereceğim. E, birincisi <laughs> eğlenmek için. Bu bug sayılmaz ama ben yine de göstereceğim. Ee, içimizden bunları yapan oluyor mu yoksa ben mi tek yapıyorum bilmiyorum ama böyle bunları üst üste koyup, ha bir de buradan e, şöyle ankor kapatıp çaba bloğu yani şunun altını silerseniz niye düşmedi yere? Ee, düşmüyor. Düşüyordu eskiden. Eskiden demişim ya. Allah Allah, çaba bloğu açık bir şekilde yapsam. Sen böyle koysam. Heh, oldu. Eğer bunu alıp şöyle ateş ederseniz gidiyor. <laughs> Ve böyle yaptığınızda bir tane daha spawn edebiliyorsunuz ve bunu böyle yapa yapa karşı takımdaki yere jet fırlatabilirsiniz. Bence eğlenceli ama karşı tarafı kışkırtmak için bayağı iyi bir yöntem. Denemenizi öneririm. Şimdi gelelim ikinci lagımıza. Bunu e, ben daha bugün yaşadım. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. İlk önce şöyle yapıyoruz. E, daha deminki bug'daki gibi. Sonra bunun üstüne bir tane şu pilot koltuğundan koyuyoruz. Ha, pardon, yanlış oldu. Heh. E, niye olmadı? Yanlış yaptık mı? <laughs> Allah Allah. Tam tersi mi olacak acaba? Şunu şöyle. Jetpack üzerine. Nerede jetpack? Daha demin böyle bir şey oluyordu. Niye şimdi olmuyor? Ay Nedense olmuyor. Şimdiden üç dakika olmuş bile. Ee, şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Oluyordu ama. Allah Allah. Olması lazım ama diğer kanadına koyacağız galiba bunu. Ya benim şurada olmam lazım bir saniye. Kime bir şekilde koyup şuraya koyabilmem lazım benim ya. Bir saniye. Böyle mi ya? Yo, böyle de olmuyor. Allah Allah. Başka zaman oluyordu. Şimdi niye olmuyor? Yoksa şöyle miydi ya? Ha aynen böyle. Böyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle gidiyor. Bence çok iyi bir şey. Bence güzel ama e, ben yapamadım. Bir yapıp geliyorum. Hemen. Arkadaşlar yapmayı denedim. Galiba şöyle oluyor. Altımız bir tane sandalye. Tamam mı? Sonra şu e, şeyin orada bir tane artı oluyor. Artıya basınca burada çaba bulu oluyor. Orada sizde tabii böyle olacak. Ben böyle yapıyorum. Ondan sonra şurayı şöyle kapatayım. Heh, sonra bunun altını siliyoruz. Allah Allah.
Dur bir şey daha öğreneceğim. Heh, oldu. Oldu mu? Yo. Yine hiçbir şey olmadı. Niye? Dur ya, şöyle mi olacak yoksa? Heh, bunu böyle koyacağız. Lan karakterime ne oluyor oğlum? He. Saniye. Bunu da mı denedik? Yanlışlıkla üstü sildim. Şöyle. E, düşmedi gene. Oha lan. Beni itiyor. Niye? Oha lan, beni itiyor. Dur. Lan. Laga soktum, itiyor beni. Oha. Neyse, şunu şöyle aşağı insin. Bizim o pilot oturuğa ne gelince seni alıyoruz. Şuraya koyduk. Heh, oldu. Böyle arkadaşlar yapıyoruz. Tabii ben bunu e, loadlayayım mı şimdi bilmiyorum ama. Uçamayan jet diye kaydedeceğim. Şöyle de hareket ettiriyorsunuz. Bence gayet kolay. Ve zaten yere indiğimizde de bir şey olmuyor. Şöyle bir sizlere göstereyim.
Normal şöyle arkaya şey yaparak yürüyebiliyoruz ama bayağı bir yavaş yürüyor. Ve <laughs> böyle eşyalar koyamıyoruz ama sandık falan yapı açabiliyoruz galiba. Aynen. Bir şey satın alabiliyoruz. Bayrak değiştirebiliyoruz. P V zaten öyle oluyor. Ay dur, şuradan engelden şöyle bir kaçalım. Şöyle bir denizde de test edelim onu. Tabii ben test ettiğim için size de göstermek istiyorum. Ee, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki video bir sonraki videomun konusu hangi oyun olsun Roblox'taki Blox Fruit istiyorsanız bu videoya on beğeni. Bu video peki e, e, Build of Bluff e, or Treasure istiyorsanız ise arkadaşlar e, on beş beğeni atmayı unutmayın. Böyle videosun böyle videolar atmayı mama istiyorsanız e, on beş abone atı abone demişim. Abone olabilirsin. Söyleyemedim. Türkçem bozuldu. Neyse işte e, abone olabilirsiniz. on beş abone de bu videoyu tekrardan çekeceğim. on beş e, like da atarsanız sevinirim bu videoya. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay. Ee, niye kapanmadı? Dur.